İşte bu yüzden Coşkun'la Talip meselesinde sana yalan söylemek durumunda kaldım. Aslında yalan da değildi. Gerçeği bilmeni istemedim. Daha doğrusu söyleyemedim lan. Anlatamadım ya.
Baba benim... Of bir dur, dur, dur. Kafam 10 milyon oldu, 10. Melek bilmiyor değil mi?
Coşkun'la Talip'in etrafımızda gezmelerinin nedeni de bu. Meleğin bilmemesi, koz olarak kullanıyorlar.
Peki anlat. Nasıl oldu bu? Melek nasıl senin kızın?
Şimdi bunun annesi olacak kadın bir başka herifle kaçtı. Namusumu, şerefimi ayaklar altına aldı. Ben Meleği onların kızı sanıyordum. Ama sonradan benim öz kızım olduğunu öğrendim.
Meleğin annesini, babası sandığı adamı sen öldürttün o zaman. Doğru mudur?
Kıza dokunamamıştım ama. Kıyamamıştım. Ama o ikisini delik deşik ettirdim.
Siktir, siktir. Sonra?
Sonra bütün adamlarımı seferber ettim. Meleği aradım, Coşkun'da buldum. Orasını sen de biliyorsun. Meleği alırken seni de aldım işte.
Of, Melek bunları duysa yıkılır be. Ya bakmaz yüzüne bir daha.
İşte ben bu yüzden bu sırrı yıllardır sizden sakladım ya. Evlat, onu gördüğümde sen benim kızımsın. Kızımsın demek istiyorum. Öpmek, koklamak istiyorum ama yapamıyorum. İşte anla benim halim. Kızıma kızım diyemiyorum. Bu da benim cezam işte. Bu anlattıklarımı bilmeyecek. Değil mi? Evlat, kime söylüyorum ben?